Arkadaşlar herkese merhaba. Uzun bir aradan sonra bugün sizlerle birlikte hemen buradan 100 star hediyesine bastım. Evet, ilkinden çok bir şey gelmeyeceğini biz de biliyorduk. İkincisi arkadaşlar gerçekten <laughs> direkt seri basacağım. Çünkü daha bir hesapta var destansı. Gizemli. Hadi bir Carl'ın bu kostümü mü? Mükemmel. Süper Ender. Arkadaşlar Kit veya Mico'nun çıkmasını çok istiyorum. Destansı. Hadi bir efsanevi ya. Arkadaşlar oyun gerçekten. Alkışlıyorum oyunu. Gizemli. Karakter. Karakter. Ah, 200. Kredi çıktı. Hadi. Bir karakter artık. Arkadaşlar karakter ver. Karakter vermiyor. Karakter vermiyor. Çok seri basıyorum. Arkadaşlar şimdi bundan karakter çıkacak. Bakın bundan çıkacak. Çıkmadı. Bundan da çıkmadı. Devam edelim. Seri basıyorum. Arkadaşlar kaç tane açtık ya? O 20. filandır bu. Arkadaşlar yok. Hiçbir şey yok. Yok. Gelmiyor. Ya destansı sonra hiçbir şey. Yine destansı hiçbir şey. Bir sürü aynı şeyden oldu. Belki Amber'ı tamamlarız arkadaşlar. Mücevher falan versin veya kredi falan. Hadi be. Arkadaşlar çıkmazsa var ya deliye dönerim. Bir tane bile karakter çıkmazsa deliye dönerim. Bir dakika. En azından bir tane karakter çıksın. Oruç oruç bizi burada şey yapıyorsunuz. Arkadaşlar bir karakter bile çıkmadı ya. Alkışlıyorum oyunu. Boşu boşuna mı koydunuz? Sadece destansı. Hadi. Arkadaşlar yok, karakter marakter çıkmıyor ya. Biraz da şu elimden yapayım. Bekleyin. Ay. Heh. Arkadaşlar hiçbir şey yok. Şansıma bakın. Şansıma bakar mısınız? Yani bunu yavaş açalım. Ya. Hadi be. Hep destansı. Gizemli. Hadi bir şey. Ne? Arkadaşlar yok artık ya. Gizemli gizemli.
Yeter ama. Arkadaşlar karakter marakter çıkmayacak büyük ihtimalle. En azından Amber'in yarısına geldik. Kaçıncıdayız hiçbir fikrim yok. 50. falan olmuştur, hala karakter yok. Yok arkadaşlar, 50. falandır bu, hala karakter çıkmıyor. Ses geldi şimdi. Bundan bir şey gelmez. Bundan da çıkırsız geldi. Bundan da geldi. Bundan gelmedi. Ama gelmiş herhalde, bilmiyorum. Geldi mi? Gizemli karakter mi? Ya hocam yeter ha. Yeter arkadaşlar, bu ne? En azından altın veya mücevher versin veya kredi. Güzel, altın da verebilir yani, sorun yok. Da artık bir zahmet karakter yok arkadaşlar. Belki ikinci hesapta çıkar. En azından ikinci hesapta çıkabilir. Biraz da şu elimde. Arkadaşlar belki ikinci hesaptan çıkabilir, bilmiyorum. Da bu hesaptan geleceği yok yani, ben onu anladım. Arkadaşlar 100. falandır bunlar. Arada efsanevi karakter ver. Ya bu ne? Arkadaşlar karakter gizemli. Ah hayda. Ne oldu şu an oyuna? Arkadaşlar oyunda şu an bıktım ha. Yani biz efsanevi bile çıktı, hiç karakter yok. Arkadaşlar ikinci hesapta belki. Belki ikinci hesaba gelebilir. E hadi. Arkadaşlar belki ikinci hesaptan çıkabilir, bilmiyorum. Arkadaşlar belki ikinci hesap. Oo, yine efsanevi. Karakter ver. Kim bu? Kim bu? Ya Emz'in kostümü ya. Bıktı kostümlerden. Arkadaşlar karakter yok mu ya? Gizemli. Hadi. Ya. <laughs> Arkadaşlar deliye döneceğim. Bu ne? Ne, bitti mi? Kaç? O 4000 param olmuş. 4000 şeyim 1700'de. Arkadaşlar yapacak hiçbir şey yok. Bu kim? Neyse tamam. Arkadaşlar en azından Crow'un şeyini alalım. Hiç karakter çıkmadı. Crow'un hiper şarjını basalım. Evet, hiper şarjı geldi. En azından Crow'un hiper şarjını almış olduk. Arkadaşlar hemen ikinci hesaba geçelim. Şuradan hemen geçeceğim, bir dakika.
Evet, ikinci hesaba geçtik arkadaşlar. Hayır, istemez. Ben direkt 100 star hediyemi alayım. Arkadaşlar bunlardan da bir şey gelmezse 200 star hediyesi açtım ya. Adam oldum yani. Arkadaşlar hiçbir şey yok. Kit veya Miko dedik. Adamlar bize hiçbir şey vermedi. Evet, hiçbir şey yok. Yine. Neyse arkadaşlar. Artık buymuş yani. Hiçbir şey yok arkadaşlar. Evet, hiçbir şey yok. O gizemli belki dedim ama belki dedim. Hiçbir şey yok ya, bu ne? Bir karakter falan versinler. Gizemli veya efsanevi çıksın. Veya bir karakter falan. Hadi, çok hızlı basmaya başladım. Arkadaşlar ya bundan da gelmezse ben herhalde 100 star hediyesi ama karakter gelmeme şartıyla. Yani ben yoksa arkadaşlar bir sürü karakter açardım. Evet, durumumuz böyle. Arkadaşlar şöyle tam ekran yapayım en azından. Evet, Süper Ender. Ender. Ender'le devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, son bir çok az kalmıştır. O yüzden hiçbir şey çıkmadı yani. Efsanevi bir karakter ver. Edgar'ın kostümü ya. Arkadaşlar karakter yok yok. Edgar'ın kostümünü ne yapayım ben? Yine efsanevi karakter artık. Bu ne? Bu ne? Yanita'nın kostümü. <laughs> Arkadaşlar bu ne? Gizemli, bundan bir karakter ver artık. Emz mi? Emz'in kostümü bu ne? Arkadaşlar yuu. Evet arkadaşlar, star hediyelerini bitirmemize çok az kaldı. Hissedebiliyorum. Ve karakter gelmedi. 200 star hediyesinden de mi gelmez? Evet arkadaşlar, hiçbir şey yok. Belki şöyle basınca yükseliyordur. Evet arkadaşlar, bu da sonuncu olabilir mi? Üf. Arkadaşlar hiçbir şey yok. Hiçbir şey. Gerçekten.
Anlamadım. Bir sürü altın filan çıktı hiç. Bir gizemli, hadi bir karakter artık. Mandy mi bu? Mandy, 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 Mandy. Sonunda. Sonunda bir karakter. İki karakter çıkarsa arkadaşlar bilinmez. O yine gizemli. Aa. Hadi arkadaşlar. Hadi güzel bir şey artık. Hadi. Aa, hep rare arkadaşlar. Mandy çıktıktan sonra bir daha karakter verir mi bilmem. Çok düşük bir ihtimal verir. Çok düşük ihtimal Mandy çıktıktan sonra bir şey vermesi. Destansı. Hadi. Arkadaşlar bir sürü gelişme yaşadım. Sadece Mandy verdi ya. Bir sürü şey aldım. Sadece Mandy. Gizemli, ay destansı. Gizemli diyecektim. Arkadaşlar bitti. Evet, bu sonuncu olabilir. Hala devam ediyor. Bunlardan bir tanesi illa sonuncu arkadaşlar. Ben biliyorum. Çünkü çok açtık. 50. falandır. Yo. 75. falan da olabilir. Bilmiyorum. Ya arkadaşlar. Her şeyde. Arkadaşlar artık böyle basacağım. O gizemli. Yine mi? Pam. Pam. İkinci karakter. Üçüncü de gelir mi? Arkadaşlar böyle dörtlü basalım. Daha hızlı olur. Direkt açarız. Tekli atıyorum şu an. Yine rare. Arkadaşlar tek atıyoruz. Süper Ender. Rare. Hadi bir efsanevi daha. Bir efsanevi daha istiyorum. Sadece bir efsanevi daha. Bir efsanevi veya gizemli. Gizemli. Hadi ya ama yeter. Ben karakter istiyorum kardeşim. Karakter verecekseniz verin. Vermeyecekseniz gidin ya. Pam var benim zaten ana hesabımda. Bilmediğim bir karakter verin bana. Artık bunlar sonlar arkadaşlar. Çok açtık. Evet, sonlara doğru ilerliyoruz. Ya sürekli arda arda kaç tane süper ender çıktı arkadaşlar, söylesenize. Bir sürü ender. Destansı. Yine mücevher falan da verebilir. Evet, bitti. Arkadaşlar buraya kadarmış. Baya bir paramız ve şeyimiz olmuş. Aa, bir de bazı alalım. Ana hesabımda yine bazı var, o yüzden önemli değildi. Neyse arkadaşlar. Bakın. Mandy geldi en azından.
Too sour for you?
Max level gelir mi? Aa, gelmedi. En azından güzel.
Awesome.
Keşke bunu fulleseymişiz en azından.
This is so lame. Back on the grind.
Evet arkadaşlar, güzel. Bunun kostümleri nasıl? Neyse. Arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Görüşürüz ve bay bay. Mandy'yi çıkarttık. Bu kadardı.